Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yeni kanal açtım. Arkadaşlar, bu duyuru videosunu biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, bundan sonra Brawl Stars videoları çekeceğim ben. Biliyorsunuz arkadaşlar, kuzenimle ortak kanal açtım. O da ilgili böyle yani oyunlar yapıyor, el yapımı arkadaşlar. O videoları da beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 16 aboneyiz arkadaşlar. 20 abone olalım arkadaşlar. Hadi. Hadi arkadaşlar, bir de arkadaşlar sizden bir 15 like isterim arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımıza 4 abone daha lazım arkadaşlar. 20 abone olmamız için arkadaşlar, 20 abone olduktan sonra arkadaşlar gittikçe yükseleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, 100 aboneye doğru gideceğiz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, lütfen sizden tek istediğim şey abone olun arkadaşlar. Like atmayı da bilirsiniz arkadaşlar ama abone olun arkadaşlar. Bir sonraki duyuru videomuzda veya oyun videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.